Belki sen de hayaller kuruyor, nasıl gerçekleştirebileceğini düşünüyorsun. Ama bazen umutsuzluğa kapılıp yapamayacağını düşünüyor olabilirsin. Bugün seninle düşündüklerini hayata geçirmeni engelleyen faktörlerden bir tanesini konuşmak istiyorum. Kendi kendine koyduğun engellerden birini bugün değiştirmeye ne dersin? Bizi dünyadaki canlılardan ayıran en büyük özellik düşünebilmemiz ve tabii ki hayal kurabilmemizdir. Biz önce hayal kurarız, sonra bu hayali nasıl gerçekleştirebileceğimizi düşünürüz. Hayallerin bir sınırı yoktur. En büyük icatlar yapılmadan önce, en yaratıcı fikirler bulunmadan ve en büyük şirketler kurulmadan önce birileri bunu hayal etti. Oturup nasıl yapabileceklerini düşündüler. Sonra inandılar, çabaladılar ve başardılar. İşin asıl garip tarafı ise bazıları hayallerini gerçekleştirebilirken bazıları ise sadece düşünmekle kaldı. Bu işte bir gariplik yok mu? Bazı insanlar isteklerine doğru gaza basıp giderken neden herkes hayalini gerçekleştiremiyor? Buna neden olan tabii ki çok faktör var. Ama ben bugün sana bazı üç harflilerin etkisinden bahsedeceğim. Konuşurken ve düşünürken kullandığın üç harflilerin etkisini hayatının birçok alanında görebilirsin. Mesela sınava çalışırken ya da yapacağın bir işi başarmaya çalışırken bu etki ortaya çıkmaya başlar. Bu etki biz fark etmeden oluşur ve sinsice bizi ele geçirir. Bunu fark ettiğimizde ise iş işten çoktan geçmiş olabilir. Sanki gizli bir el yapmak istediklerini engeller. Tam niyetlenip işe başlayacakken bir aksilik çıkar, moralin bozulur, motivasyonun kırılır. Sonra kendini toplarsın, tam yine başlayacakken başka bir sorun çıkar, hevesin kırılır. Bir işi başarabilenlere baktığında onlar şanslı ama ben onlar kadar şanslı değilim dersin. Benim imkanlarım bunu yapmak için yeterli değil dersin. Şunun yüzünden yapamadım, bunun yüzünden engellendim gibi bahaneler bulursun. Belki de aman kısmet değilmiş dersin. En sonunda da ben yapamam zaten deyip bırakırsın. Tam bu noktada sana bahsedeceğim üç harflerin etkisi devreye girer. Bu üç harfliler düşüncelerimize ve beynimize bir mesaj yollamaya başlar. Bu mesaj o kadar etkilidir ki bir işi başarabileceğine ya da başaramayacağına inanmaya başlarsın. Bugün bahsedeceğim üç harfleri ben ikiye ayırıyorum. Birinci gruba örnek yapamam, beceremem, başarılı olamam. İkinci gruba örnek ise yaparım, beceririm, başarılı olurum. Yani rım ve mam arasındaki farktan bahsediyorum. Yaparım ve yapamam arasındaki fark gibi. Adamın biri ben çalışmaya sıfırdan başlarım, istediğim evi arabaya alırım, bir milyon dolar kazanırım diyor ve yapıyor. Ama başka bir adam ben çalışmaya sıfırdan başlayamam, istediğim evi arabayı alamam, bir milyon dolar da kazanamam diyor ve yapamıyor. Sen okulu bitiremeyeceğinden korkuyorsan eğer, ben bu sınavları geçerim, bu okulu bitiririm diyenle farkın ne? Ben bu işi başaramam diyorsan, başarırım deyip de yapandan farkın ne? Tamam, şunu kabul ediyorum. Bazı insanlar gerçekten daha şanslı olabiliyor. Ama en azından zorluklara karşı durabilmek, azmini koruyabilmek ve ben elimden geleni sonuna kadar yaptım diyebilmek de senin elinde.
Zihnimize ve bilinçaltımıza gönderdiğimiz mesajlar her şeyi bu kadar etkiliyorken sen de mam değil de rım demeyi seçebilirsin. Yeni güne başaramam diye değil de başarabilirim diye uyanabilirsin. Fark etmeden kendi kendini engellediğin, söyleye söyleye sinsice seni kendine inandıran olumsuz düşüncelerden vazgeçtikçe düşüncelerin değişmeye başlayacak. Bazen kendimize en büyük kötülüğü yine kendimiz yapıyoruz. Ve insanın en büyük düşmanı da bazen kendisinden başkası değildir. Kendimizde değiştirdiğimiz ufacık bir şey tüm hayatımıza olumlu bir şekilde yansıyabiliyor. Gel sen de bugün sadece üç harfi değiştirerek hayatının geri kalanı için minik bir değişiklik yap. Yaparım, başarabilirim demeye başla. İnancının tazelendiği, içinin heyecanla ve umutla dolu olduğu yeni sabahlara uyanman dileğiyle. Sevgiler, görüşmek üzere.